Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Yepyeni bir döneme, yepyeni bir başlangıç yapmak isteyenler buraya. Yeni çağda Türkiye'de parlayacak iş fikirlerinden bahsedeceğiz. Hem de öyle böyle değil. Hangi işleri yapmalıyım, nasıl para kazanabilirim diye düşünenler doğru yere geldiniz. Sizler için harika ama gerçekten harika önerilerimiz var. Hazır olun çünkü bu video tam anlamıyla hayatınızı değiştirebilir. Eğer siz de geleceğin mesleklerini merak ediyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, artık devir teknoloji devri. Bilgisayarlar, telefonlar, internet derken etrafımız tamamen teknolojiyle çevrili. E haliyle bu alanda sürekli gelişiyor, büyüyor ve yeni iş fırsatları ortaya çıkıyor. İşte tam da bu noktada yazılım devreye giriyor. Yapay zeka, blockchain, metaverse. Kulağa hoş geliyor değil mi? Bu alanlarda kendinizi geliştirip yazılım bilginizi konuşturarak müthiş işler başarabilirsiniz. Kendi yazılım şirketinizi kurabilir, mobil uygulamalar geliştirebilir, hatta oyun tasarlayabilirsiniz. Unutmayın, geleceğin dili yazılım dili. Artık insanlar alışverişlerini internetten yapıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. E-ticaret, geleneksel ticaretin tahtını sallamaya devam ediyor. Peki, siz bu dev pastadan payınızı nasıl alacaksınız? İşte size süper bir fikir, kendi e-ticaret sitenizi kurun. Üstelik artık her şeyi satmak zorunda değilsiniz. Kendinize özel bir niş pazar belirleyin. Mesela el yapımı ürünler, kişiye özel tasarım tişörtler, organik ürünler. Yaratıcı olun, farkınızı ortaya koyun. Sağlık, hepimizin en değer verdiği şeylerden biri. İnsanlar artık sağlıklı yaşamak için daha fazla para harcıyor ve bu da yepyeni iş fırsatları doğuruyor. Dijital sağlık çözümleri, mobil sağlık uygulamaları, online diyet ve spor danışmanlığı. Bu alanlarda kendinizi geliştirerek insanların hayatlarına dokunabilir ve aynı zamanda iyi bir gelir elde edebilirsiniz. Küresel ısınma ve enerji kriziyle birlikte yenilenebilir enerji kaynakları günden güne daha da önemli hale geliyor. Bu alanda yapılacak yatırımlar ve iş fikirleri de geleceğin en karlı işleri arasında yer alacak. Güneş enerjisi sistemleri, rüzgar enerjisi projeleri, enerji verimliliği danışmanlığı, bu alanlarda faaliyet göstererek hem çevreye katkıda bulunabilir, hem de geleceğin enerji dünyasında yerinizi alabilirsiniz.
Artık insanlar bilgiye her zamankinden daha kolay ulaşıyor ve online eğitim platformları da her geçen gün daha da popüler hale geliyor. Peki, siz de kendi bilgi ve deneyimlerinizi başkalarıyla paylaşarak para kazanmak ister misiniz? Online kurs platformları aracılığıyla uzman olduğunuz konularda kurslar hazırlayabilir, webinarlar düzenleyebilir ve hatta online koçluk hizmetleri sunabilirsiniz. Böylece hem bilgi birikiminizi paraya dönüştürebilir, hem de başkalarının hayatlarına dokunabilirsiniz. Ve işte geldik videomuzun sonuna. Umarım sizlere ilham verici ve yeni bir başlangıç yapmanız için motive edici bir video olmuştur. Gördüğünüz gibi yeni çağ, yeni fırsatlar ve yeni iş fikirleriyle dolu. Bu iş fikirleriyle siz de yeni çağda başarılı olma şansınızı artırabilir, kendi işinizin patronu olabilir ve hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, önemli olan kendinize inanmak ve hiçbir zaman vazgeçmemek. Videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.